Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu yıl çiçeğiniz çiçek açmadıysa, özellikle yılbaşı çiçeklerimiz e, ya da çiçeğini açtıysa, bir kere açtıysa, bunun için tekrardan çiçeklenmesi ve tomurcuklanması e, kış boyunca devam etmesi için sizlere yapmanız gereken birkaç vitaminden bahsedeceğim. Yılbaşı çiçeklerimizin hem coşmasını hem de sağlıklı bir şekilde büyümesini ve çiçek açmasını sağlayacak. Ayrıca sadece yılbaşı çiçeği değil, orkidelerimizin de bol bol tomurcuklanıp çiçek dalı vermesini ve çiçek açmasını sağlayacak arkadaşlar. Öncelikle e, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu da açarsanız, videolarımı paylaşırsanız ve yeni bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, yılbaşı çiçeklerimize e, hemen hemen sizlerle her gün bir video paylaşıyorum. Değişik değişik vitaminler öneriyorum. Bunların hepsi çiçeklere çok iyi geliyor arkadaşlar. Özellikle açmayan yılbaşı çiçeklerimizin açmasını sağlar. Kış aylarında yılbaşı çiçeği tomurcuklanıp mutlaka çiçek yapar arkadaşlar. Eğer yapmıyorsa bunun vitamine ihtiyacı vardır. Daha önceki videomda çiçeğimize sizlerle beraber çay vermiştik. Ve çayı verdiğim zaman bir e, çay kuruyana kadar böyle küf gibi bir şey oluyor demiştim. Gördüğünüz gibi çayın üzerinde kuruduğu zaman böyle e, küf gibi bir şeyler oluyor. Mavi küf gibi. Fakat bunların olmasında hiç endişe etmeyiniz sevgili arkadaşlar. Bunları böyle e, bir elinizde ya da bir cisimle toprağa karıştırın. Çiçeğinizin hem kötü görüntüsü gidecek hem de e, toprağına daha iyi işleyecek çay. Bugün yine sizlere bir vitaminden bahsedeceğim. Kesinlikle e, haşlanıp da e, soğuduktan sonra suyunu toprağa dökmeniz yeterlidir arkadaşlar. Nedir bu? Bunlar çöpe atmayıp çiçeklerimde değerlendirdiğim, e, içerisinde e, nişasta olan patates kabukları sevgili arkadaşlarım. Bakın bu şekilde bunları e, çöpe atmıyorum, biriktiriyorum. Sonrasında e, haşlıyorum. Soğuduktan sonra ayda bir kez yılbaşı çiçeği başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerime uyguluyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Patates kabuklarını, soğan kabuklarını, sarımsak kabuklarını çöpe atmayın. Kaynatın. Soğuduktan sonra çiçeğinizin toprağına suyundan bir bardak dökün arkadaşlar. Çiçeğin yetiştirilmesiyle ilgili yorumlarınızı okuyorum. Çok basit bir e, yöntemdir. Bu şekilde yılbaşı çiçeğinin yetiştirilmesi. Ben köklendirme falan yapmıyorum. Sadece Güzel doğal gübreli toprak ile dalından kopartıyorum. Dalından koparttığım yılbaşı çiçeğimi gübreli toprağa ektiğim zaman çiçeğim hemen tutuyor arkadaşlar. Nasıl mı? Hemen şöyle sizlerle beraber birçok dalımız var. Bir tane göstereyim. Şöyle kopartalım bir tane. Bunu kopardıktan sonra ne yapacağız? Evet, bu şekilde ben köklendirme yapmıyorum. Bu şekilde kopartıyorum. Bakın köklü de değil, dalından koparıyorum. Evet. Hep bu gördüğünüz yılbaşı çiçeklerini bu şekilde, bunu toprağın içerisine gelecek şekilde ekiyorum. Suda bekletmiyorum. Gübreli toprak ile kışın, sonbahar ve kış aylarında siz de bu şekilde ektiğiniz zaman çiçeğiniz anında tutar. Tuttuktan sonra hemen büyük e, büyümesini, yaprak vermesini beklemeyin. Bu geç gelişen bir çiçek olduğu için ilk aşamada öncelikle tutması gerekiyor. Tuttuktan sonra zaten gün ve gün e, siz bile farkına varmadan böyle kocaman oluyorlar arkadaşlar. Yeni dallar, yeni yapraklar çıkartarak. Buradaki e, özellik gübreli toprak olmasıdır. Ve sonrasında e, farklı farklı vitaminler vererek büyüme hızının artmasıdır arkadaşlar. Bununla ilgili zaten birçok videom kanalımda var. Verdiğim e, vitaminler hepsi kanalımda e, mevcut arkadaşlar. Hepsini ayda bir kez dilediğinizi verebilirsiniz. Çoğaltma işlemini de dediğim gibi sonbahar ve kış aylarında yapabilirsiniz. Evet, kısaca barış çiçeğimden de bahsetmek istiyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Barış çiçeğinin e, en fazla yaptığınız yorumlardan bir tanesi uçlarındaki kurumalardan bahsediyorsunuz arkadaşlar. Maalesef bu barış çiçeklerinde çok oluyor. E, benim de oluyor. Şöyle göstereyim mesela olan yerlerini. Evet. Bakın uçlarında böyle küçük küçük kurumalar başlıyor. Eğer bunun önlemini almazsak bu tamamen yaprağımızı sarıyor, kurutuyor arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Ee, öncelikle çiçeğimizin böyle yeni yapraklar, yeni dallar çıkarması için çiçeğimize e, ayda iki kez çay demi ya da kahve telvesi veriniz ve yine haşlanmış patates kabuğu suyu veriniz. Bu çiçeğin en fazla sevdiği vitamin pirinç suyudur arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Evde ıslattığım pirincin suyunu ben ayda bir kez mutlaka gelir toprağın saksısına bir bardak dökerim. Bu da e, daha çabuk büyümesini, yeni yavrular vermesini ve bol bol çiçek açmasını sağlıyor. Daha yeni çiçeğimizi döktük. E, kurudu. Tekrardan tomurcuklanıp çiçeğini açması gerekiyor bakımlarla ve vitaminlerle. Yaz kış sürekli çiçeğini açar. Bunu da kendim yetiştirdim. Bir tane büyük barış çiçeği saksımdan dört beş tane sizlerle beraber videoda çoğaltmıştık arkadaşlar. Videolarımı izleyenler bilir. İzlemeyenler de tekrardan kanalımı ziyaret edip videolarımı kaydırıp bulabilir arkadaşlar. Köküyle beraber çoğaltılan bir çiçektir. Kökünde bir sürü yavruları oluyor. Toprağıyla beraber çıkartıyorum. Farklı bir saksıya gübreli toprak ile ekiyorum. Bu da e, yılbaşı çiçeği gibi değil, çok çabuk büyüyen bir çiçektir. Hemen gelişiyor, hemen kocaman olabiliyor arkadaşlar. Gelelim uçlarındaki kararmalarının oluşmaması için ya da oluştuysa e, bunların giderilmesi için. Öncelikle bunlar neden olur? Bunlar e, bu çiçek suyu sever. Susuz kaldığı zaman uçlarında hemen buruşmalar ve kararmalar oluyor. Haftada en az üç kere su verilmesi gereken bir çiçektir. Ben öyle yapıyorum. Evin içerisinde bir yerde tutuyorum. Ee, ev ortamını seven bir çiçektir. Ve e, uç kararmalarına da dediğim gibi mutlaka pirinç suyu veriyorum. E, haşlanmış patates kabuğu suyu veriyorum ve aspirinli su veriyorum arkadaşlar. Ayda bir kez uçlarında kararmaları var ise bir tane büyük aspirini bir litre suyun içerisinde iyice eritip sonrasında bir bardak, bir çay bardağı saksıya dökerseniz uçlarındaki kararmalar gider sevgili arkadaşlarım. Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun yorumlara, ben videolarda cevap veririm.